Altınlar Giyim'e hoş geldiniz. Altınların öyküsü bin dokuz yüz altmış beş yılına dayanan, toptan satış mağazalarına, parakende alışveriş mağazalarına ve hazır giyim entegre üretim tesislerine kadar uzanan bir azim ve kararlılık öyküsüdür. Altınlar, kuruluşundan günümüze sürekli yeniliği ve yatırım yaparak büyümeyi hedef almıştır. Üretimde yıllık beş bin adet üretimle başlayan yolculuğumuz, iki bin dokuz yılı sonu itibariyle bir milyon adete ulaşmıştır. Mutlu müşteri, mutlu çalışan ve mutlu tedarikçi. Başarılarımızın en temelinde hep bu üçlü mutluluk dayanışması var. Bunun sonucu olarak da başarımız iki bin on yılı Tüketici Kalite Ödülü ile tescillenmiştir. Sipariş aşaması misafirlerimizle en yoğun temasta olduğumuz alandır. Bu aşamada her detay en ince ayrıntısına kadar bilgisayar ortamına kaydedilir. Zamanında teslimat için her şey en ince ayrıntısına kadar planlanır, hesaplanır ve siparişler üretim aşamasına yönlendirilir. Triko. Firmamız okul kıyafetleri konusunda Türkiye'nin en büyük entegre tesislerinden birisi konumundadır. Triko hırka ve süeterler birinci sınıf akrilik iplikler kullanılarak üretilir. Verimli ve kaliteli üretimin temeli üstün teknolojiye dayanır. Üstün teknolojili makineler, kaliteli malzemeler, maharetli eller. Sonuç, Altınlar okul kıyafetleri. Örme bölümünde işlenen ürünler kesimhane bölümünde siparişlere göre kesilir ve dikimhane bölümüne aktarılır. Okul kıyafeti üretiminde esas konu, öğrencilerin kendilerini güvende hissettiği kaliteli kıyafetler üretmektir. Aynı zamanda okul kıyafetleri diğer gündelik kullanılan kıyafetler gibi değildirler. Öğrenciler bu kıyafetleri her gün giyiyorlar. Her gün giyilen kıyafetlerin daha sağlam, daha kaliteli olması gerekir. Biz okul kıyafetlerimize iki yıl garanti vermekteyiz. Ürünlerimizde tüylenme ya da renk atma gibi durumların olmaması için en son teknolojiyi kullanmaktayız. Araştırma ve geliştirme birimimiz sürekli en dayanıklı ürünleri üretmek için çalışmalarını aralıksız sürdürmektedir.
Dikimhane bölümünde özenle dikilen ürünlerimiz, ütülendikten sonra kalite kontrol ve paketleme bölümüne gelir. Her aşaması kontrol edilen ürünler paketlenerek depoya sevkiyat için gönderilirler. Konfeksiyon. Üretim süreçleri siparişe göre planlanır. Siparişe uygun olarak kumaşlar kesimhaneye gönderilir. Kesimhaneye gelen kumaşlar en son teknolojik makine ve teçhizat kullanılarak ustalarımızın maharetli elleriyle dikime hazır hale getirilir. Etkili planlamayla maksimum verimlilikte üretim gerçekleştirilir. Kesimhaneden gelen ara mamuller dikimhane bölümüne gelir. Bu aşamada titiz bir çalışmayla maksimum kalite esas alınır. En son teknolojik makinelerle verimli üretim gerçekleştirilir. Düzgün atılan dikişler kalitenin ve müşteri memnuniyetinin birleştirici etkisini oluşturur. Üretimde sürekli kalitenin üst düzeyde olmasının arkasında çalışanlarımızın rahat ve huzurlu bir çalışma alanına sahip olmalarından kaynaklanmaktadır. Firmamızdaki tüm çalışanlarımızda sürekli kalite bilinci mevcuttur. Üretimimizin her aşamasında verimlilik kontrolleri yapılmaktadır. Ürünler dikim bölümünden sonra ütülenir ve kalite kontrolleri yapıldıktan sonra paketlenerek depoya sevkiyat yapılmaları için gönderilir. Özenli bir şekilde sipariş aşamasından itibaren üretilmiş ve paketlenmiş ürünlerimiz sevkiyat için depoda bekletilir. Sevkiyat için müşteriden onay geldiği anda ürünlerimiz gerekli bütün kontrollerden geçtikten sonra sevk edilir.
Müşterilerimizin ihtiyaçlarına cevap verebilecek teknolojik yatırımlarımıza devam etmekteyiz. Yeter ki siz isteyin. Siz müşterilerimize en iyiyi sunmak için burada olmaya devam ediyoruz. Altınlar Giyim, Türkiye'nin okul kıyafeti.